Merhaba sevgili arkadaşlar. E, bu artık bizim e, son, son ünitemizin son konusu ve bu da benim aslında ders anlatım videomun sonuncusu oluyor. Peki konumuz nedir? Konumuz bir felsefi metin nasıl analiz edilir? E, son konumuz bu. E, ama öncelikle yine felsefenin doğasına bakmamız gerekiyor. Nasıl bakabiliriz felsefenin doğasına dersek, şimdi felsefe diğer bilimlerden biraz daha farklı bir alan. E, matematikteki teoremler dizisi ya da fizik gibi ya da diğer bilimler gibi size somut olarak herhangi bir şey göstermez. Ama e, bu onun işe yaramaz olduğunu ya da anlaşılmaz olduğu anlamına gelmiyor. Hayatımızda doğrudan katkısını görmesek de dolaylı olarak bunun farkına varabiliriz. Nasıl mesela? İnsanlar çünkü merak eden, sorgulayan, araştıran varlıklardır. Biz bilim de üretiriz, sanat da üretiriz, devlet de kurarız. Ahlaki eylemlerimizin nasıl olması gerektiği sorularını da sorarız. İşte bu sebepten dolayı felsefe doğrudan olmasa da dolaylı olarak yaşamımızı gözleyebileceğimiz veriler bize verir. Peki bir felsefi metinde neler vardır? Bir de onlara bakarsak eğer, felsefi metin özellikle felsefeye ait olan problemler üzerinde kuruludur. Neydi bu problemlerimiz bizim? Yani epistemoloji, ontoloji ve aksiyoloji. Şimdi epistemoloji bilgi felsefesiydi, ontoloji varlıktı, aksiyoloji de bizim değerler felsefemizdi. Değerler felsefesi içerisinde neler giriyordu? Etik yani ahlak, estetik yani sanat, din ve siyaset. Bunların hepsi bizim değerler felsefesi içerisine giriyor. Peki felsefi metinde, metinlerde özellikle bunlar üzerine kurulu olur. E, filozoflar kendisinden önce gelenleri, gelen bilgileri de yine kendi akıl süzgecinden eleştirerek yeni fikirler ortaya atar ve bunları da bizimle paylaşırlar. Peki bu atılan fikirlerin e, biz direkt olarak doğrulama ile yanlışlamasını yapabiliyor muyduk? Tabii ki yapabiliyor, yapamıyoruz. Çünkü bu atılan görüşler ve ileri sürülen fikirler e, temellendirmesi yapılmış, akla dayalı ve tutarlı oldukları için biz bunlarda doğrulamayı da yanlışlama söz konusu olmuyor. Yani bilimdeki gibi kesin sonuçlama e, gibi bir şeyimiz söz konusu değil. Peki felsefi metinde bazı diğer özelliklerimiz neler olmak zorundaydı? Bir, e, bu metinleri okurken mesela herhangi bir felsefi bilgiye sahip olmak gerekiyor mu? Evet, aslında biraz bir, bir felsefenin ne olduğunu bilmek gerekiyor. Ama onun yanı sıra herhangi bir kişi de yine bir filozofun yazmış olduğu felsefi bir metni yorumlayabilir. Çünkü bir dünya görüşüne sahip oluyor olmanız bunun için yeterlidir demiştim bir önceki videomuzda da. Peki başka neler var? E, ileri sürülen bütün fikirler tartışmaya açıktır. Çünkü herkes bunun üzerine tartışabilir.
Peki bir felsefi metin analizi yaparken özellikle nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hemen bir onlara bir bakalım. Sonrası itibariyle yorumlama ile ilgili yine bir bilgi veriyor olacağız. Şimdi sıra onlarda. Görüşmek üzere.
Evet, bir felsefi metni analiz ederken metnin anlaşılabilmesi için kavramların ve tanımlarının doğru bilinmesi gerekir. Yani siz idealar dediğiniz zaman bu ideaların ne manaya geldiğini bilmeniz gerekiyor. Metinler bütün olarak halinde değil, parçalara bölünerek analiz edilmelidir. Felsefi metinler karmaşık ve zor görünebilir. Bu yüzden en basitten en karmaşığa doğru gitmeniz gerekiyor. Filozofların kavramlara yükledikleri anlamlar farklıdır. Yani fenomen dediğinizde buna Platon görünüşler evreni derken Edmund Husserl salt öze ulaşmak için bir araç olarak tanımlayabilir. Her felsefi metin bir problemi ele alır. Bizim için önemli olan biliyorsunuz sorulardır. O sorular üzerinden yola çıkarız. Filozofların metinlerini analiz ederken de görüşlerini bilmek gerekiyor. Eğer Sokrates'in bir e, metnini ele alıyorsanız onun rasyonalist bir filozof olduğunu bilmelisiniz. Yorumlamayı yaparken de, ki burası çok önemli bence, tarihsel ve kültürel gerçekleri dikkate almak gerekir.
Evet, bir felsefi metin analizi yaparken nelere dikkat etmemiz gerektiğini az önce gördük. Ama kısaca şöyle bir toparlamak gerekirse önemli olan filozofların görüşlerinin temelini biliyor olmamız gerekiyor. Yani Platon dediğim zaman Platon'un mağara e, alegorisini, yani idealar ve fenomenler evrenini, Aristo'nun aktif akıl pasif aklını, Sokrates'in diyalektik yöntemini, Hegel'in tez antitezini bilmeniz gerekiyor ki çünkü onların bu temel görüşlerini oturtturur. Bütün ele aldığı problemleri, hangi problemi açıklıyorlarsa bunu temel alarak açıklarlar. O yüzden bir felsefi metin analizi yaparken bunları da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bir ikincisi ise özellikle kavramlarımızın ne manada kullanıldığını bilmek gerekiyor. Eğer bir töz kavramından bahsediyorsak tözün ne demek olduğunu bilmek gerekiyor. Töz ne demekti? Değişime sebep olan ama kendisi değişmeyen anlamında kullanıyorduk tözün. O yüzden kavramların da ne manaya geldiğini bilmek gerekiyor. Peki şimdi yorumlama kısmına geçelim. E, yorumlamayı hepimiz yapıyoruz. Ama hangi anlamda ve nasıl yaptığımızı çok daha fazla önem taşıyor. İşte Platon'un e, bir hikayesinden yola çıkarak ben size yorumlamayı anlatmak istiyorum. Gynes'in Yüzüğü. E, Gynes bir çoban e, ve bulunduğu bölgede de e, çobanlık yaparken bir deprem gerçekleşiyor ve kocaman bir yarık oluşuyor.
E, bu yarık oluştuğu için de hemen Guinness de merak ediyor, bu yarığın içine doğru giriyor. Ve orada tunçtan e, çok fazla eskimiş bir at görüyor. Hemen o atın arkasında da e, insanın boyutundan çok daha büyük olan bir insan iskeleti görüyor ve parmağında da bir yüzük görüyor. Guinness e, hemen o yüzüğü alıp oradan çıkıyor. E, bu arada Kral Leonias'ın ülkesinde yaşıyor. E, bunların da çobanların da aylık olarak vermiş oldukları bir geri dönü toplantıları var. E, oraya katıldığında yüzüğü parmağında, e, yüzüğüyle oynarken taşını avucunun içine çeviriyor. Çevirdiği anda görünmez oluyor. Ve tekrar oynarken buradaki bütün herkes de bunu çok fazlasıyla şaşırıyor. Tekrar çevirdiğinde de görünür olduğunu fark ediyor. Nines bunu fark eder fark etmez hemen farklı şeyler düşünmeye başlıyor ve gece kralın sarayına giriyor. Kraliçeyi kandırıyor ve gidip kralı öldürüyor ve daha sonra kralın yerine geçiyor. İşte Platon bu hikayenin üzerinden ilerleyerek diyor ki biz böyle bir yüzük olduğunu varsayarsak, bu yüzüğü iki tip insana versek, birisi kötü niyetli olduğunu düşündüğümüz, birisi de iyi olduğunu düşündüğümüz, acaba nasıl davranırlardı? Bu bir ahlaki bir sorudur aslında. Böyle bir güç yüzüğüne sahipseniz eğer neler yapardınız? Siz bunları düşünürken bununla ilgili olarak hazırlanmış, değil mi? Bir film, bir kitabımız vardı. The Lord of the Rings. Hemen oradan bir bölüm izleyelim. Sonra tekrar burada olacağım.
Her şey muhteşem yüzüklerin yapılmasıyla başladı. Üç yüzük, varlıkların en arifi, en zarifi olan ölümsüz elflere verilmişti. Yedisi, mahir madenciler ve zanaatkarlar olan dağların derinliklerinde yaşayan cücelere. Dokuz yüzük, varlıklar arasında güce en düşkün olan insan ırkına bahşedilmişti. Bütün ırklara hükmedecek gücü muhafaza ediyordu bu yüzükler. Lakin hepsi, elfler, insanlar, cüceler, hepsi ama hepsi kandırıldı. Mordor diyarında, hüküm dağının ateşlerinde gizlice dövmüştü Karanlıklar Efendisi Sauron, hükmeden yüzüğü, diğerlerine hükmedebilmek için. Bütün zulmünü, kinini ve tüm yaşamlara hakim olma iradesini kattı bu yüzüğe. Hepsine hükmedecek tek bir yüzük. Orta dünyanın hür diyarları yüzüğün gücü karşısında birer birer düştüler. Ama karşı koyanlar da vardı. Elflerle insanlar arasındaki son ittifak güçleri Mordor ordularına karşı yürüyüşe geçerek hüküm dağı eteklerinde Orta Dünya'nın hürriyeti için harp ettiler.
Zafer yakındı. Lakin yüzüğün gücü bir türlü bastırılamıyordu. İşte bütün ümitlerin yitirildiği o karanlık saatlerde kralın oğlu Isildur babasının kılıcını aldı. Böylece Orta Dünya'nın hür halklarının düşmanı Sauron sonunda mağlup edilmiş oldu. Yüzük Isildur'a geçti. Bu sayede kötülüğü sonsuza kadar yok etme şansı bir kereliğine ona verilmiş oldu. Ama o bunu kavrayamadı. Çünkü insanlar tamahkârdır. Güç yüzüğünün kendi iradesi de vardır. Yüzük, Isildur'a ihanet ederek ölümüne sebep oldu. Ve unutulmaması icap eden şeyler yitip gitti.
Evet arkadaşlar, Platon'un hikayesini tekrar yorumlamaya devam edebiliriz. Yani onun nasıl yorumladığına bakmamız gerekiyor. İnsanlar arzularını çok daha fazla olduğunu ve kime bu yüzüğü verirsek verelim aynı çoban gibi davranacağını söyler Platon. Ama aynı zamanda da e, adalet kavramının e, çok daha fazla önemli olduğunu, çünkü aklını kullanan insanların bu kavramı daha fazla ön plana çıkartabileceğinden de bahseder. Her ne kadar e, adaletsizlik de, güç de ve bir yüzüğü kullanarak, değil mi, hileyle başa gelmiş olsa da yine mutlu olmuyor. Neden? Çünkü kendi mutsuzluğunu kendisi yaratmış oluyor. Para her zaman mutluluğu satın alamaz. Mutluluğu sağlayabilmenizin en önemli yolu kalbinize güvenmeniz, vicdanınızın sesini dinleyebilmenizden geçer. İyi davranışta bulunmak sizi her zaman mutlu edecektir. İşte Platon'un aslında bu hikayeden çıkarttığı yorum bu. Aklını kullanan insan adaleti sağlayabilir. Adalet sağlandığı sürece de siz mutlu olabilirsiniz. Bunu herhangi bir şekilde hile ve hurdayla yaptığınız zaman bu sağlanamaz. Peki bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar.